Selamlar krallar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Mikrofonum yok, bir şeyim yok. Şuradan sadece Demichelis'i alıp bir tane ücretsiz top açma hakkımızdan top açacağız. Başka da bir şey yapmayacağız. Ondan dolayı mikrofon takma gereğini duymuyorum. Bir de Gabriel Jesus'u alacağım arkadaşlar. Adaylı sözleşmem varsa bir de Gabriel Jesus'u almak istiyorum. Ücretsiz toplardan dağıtmış. Irwin var, Schmeichel var, Van Nistelrooy. Nistelrooy aslında Nistelrooy diye getirmişler adamı. Schmeichel bende var. Irwin'i isteriz. Ondan sonra kim gelirse olur da yani bir tane de top açma hakkından vereceğini düşünmüyorum açıkçası arkadaşlar. Ne yapalım? Açalım. Zaten şimdiye kadar bana buradan epik vermedi, bir şey vermedi. Ücretsiz top açma hakkı olmamış olsaydı o bütün gelen epiklerden yine oyun bir şey vermeyecekti bize. Bakıyoruz bakalım. Zaten boş beleş bir oyuncu gelecek. Geçiyorum yani. Geçiyorum yani. Direkt geç. Zaten boş beleş oyuncu getirecek koyacak. Pedro Neto'yu ben ne yapayım şimdi yani. Evet, def ettik. Gönderdik takımdan kendisini. Epiklerde top açmayın. Yemin ediyorum benim hiç şansım yok zaten. Ve 5 yıldızlı sözleşmem var arkadaşlar bir tane de. Pedri var zaten benim kadroda. Pedri olduğu için Gabriel Jesus'u denemek istiyorum açıkçası. Gabriel Jesus'u alıp kadroya koyacağım. Kendi sol açıkta oynama özelliği de var. Bir de süper yedek diye hatırlıyorum ama süper yedek özelliğini kaldırmışlar galiba. Aynen, Gabriel Jesus'ta süper yedek özelliğini kaldırmışlar. Gabriel Jesus'u takımımıza katıyoruz. Takımımıza hoş geldin Gabriel Jesus diyoruz. Nunez'in yerinde artık Nunez diyorum. Vlahovic'in yerinde artık Gabriel Jesus oynayacak. Kilitle dedim. Jesus'tan ben bir şeyler bekliyorum. Jesus iyidir ya. Daha sonra şöyle bir tekrar mağaza sekmesine gidiyorum. Efootball parası değil, pardon, puanları olacak. Efootball puanları sekmesine gidiyorum. Efootball puanları sekmesinden de Demichelis'i daha alamıyorum. 4450 şeyim var. Oyun ilk çıktığı zamanlar arkadaşlar 2023'te, evet 2023 çıktığı zamanlar bir tane Legend silecektim. O da Demichelis olmuştu. Demichelis'i de tekrar getirdiler. Yani keşke şu Demichelis değil de şöyle ne diyeyim, gene onun tarzında çok iyi olmasa da ya Andrea Pirlo gelebilirdi. Efendime söyleyeyim. Başka kimi getirebilirdin abi ya? Ya getirebilirdin, birilerini getirebilirdin ne yani? Demichelis şimdilik ne alaka ya? İyi bir adam getirsin de bir şey yapsak yani. Neyse, takımım sekmesine geliyorum dostlar. Şuradan oyunculara gidelim. Hatta şöyle yapalım bir dakika. Normal kendi oyun planıma geldim. Kendi oyun planımdan Jesus'u bulalım. Abi ne biçim hazırlamışlar lan kartı. Adam mosmor gelmiş ya. Gabriel Jesus'u kimin yerine alacağım? Ona bir karar verecek olursak.
Bir şey diyeyim, ben Mbappe'yi şutlayacağım dostlar. Mbappe'nin yerine Gabriel Jesus'u çektim. Seviye antrenman diyorum. O kadar da zaten antrenörüm yok. Fullleyecek kadar. Ama yine bir şeyler yapacağız. Dostlar baktığımda biz bu adam biraz zor fullleyeceğiz sanırım. Bedava gelen Messi'yi veriyorum. Yanına bir oyuncu daha vereceğim. O da kim olmalı diye bakacak olursak Messi ve Moukoko'yu serbest bırakıyorum arkadaşlar. Onlar da yetmeyecek olursa artık öh ve Gabriel Jesus deyip bir adam daha alacağız. Ve çok şükür Gabriel Jesus'u fullledik. Gidip şimdi bir oyunun dağıtımına bakalım. Bizim dağıtımımıza bakalım. Şimdi otomatik dağıt dediğimiz 96 seviyeye kadar yükseliyor. Top sürme, sıkı top tutma falan idare eder. Bitiricilik iyi. Yani iyi sayılır. Daha sonra baktığımda hız 83, hızlanma 92. Bu hangisi oluyordu? Ofansif farkındalık oluyordu değil mi? Ofansif farkındalıktan alıp bitiriciliğe versem yine 96 oluyor. Tamam. Bir tane buradan kısıp bir şuraya versem. Hızlanmaya versem. Yine 96 seviye olmuş oldu. Ofansif farkındalık 91, top kontrolü 83, top sürme 84, sıkı top 81, bitiricilik 86, kafa 76, duran top 70, falso 79. Rezil bir adammış lan. 83 hız, 90 hızlanma, şut gücü 78, zıplama 89, denge 92, dayanıklılık 84
Diyerek Gabriel Jesus'u fullledik.
98 mi oluyor, 99 mu bakıyoruz.
Ve 99'luk Gabriel Jesus'la takımımıza katmış olduk böylelikle.
Dostlar. Hulk'u çıkarıp Mbappe'yi alsam 2696'ya kadar yükseliyoruz. Donnarumma'yı alsam. Yani boş ver arkadaş. Bizim kadro böyle iyi. Zaten gelen epik kartlardan da gördüğünüz şekilde arkadaşlar Schmeichel'ı da getirmişler. Schmeichel da bizim kalemimizde olduğu için yani bir tek Van Nistelrooy benim canım acıyor. Van Nistelrooy'un gelmediğine benim canım acıyor ama yapacak bir şey yok diyoruz ve kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmuyorsunuz dostlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Bay bay.